Tarihin akışını değiştiren antik zeka eseri silahları göreceğiz. Birincisi Chu Ko Nu. Antik Çin arbelet yayı. Ta milattan önce 4. yüzyılda ortaya çıkmış. Çin mühendisleri sadece 15 saniyede 10 tane yayı ateşleyebilen bir Tatar yayı yapmışlar. Bu o dönemin makinalı tüfeği. Çünkü arka arkaya çek bırak çek bırak 10 tane ok at mucize bir şey. Bunun 1000 okçuda olduğunu düşün, 10.000 ok size 15 saniye içerisinde sürekli geliyor. Çinlerin karşısındaki düşmanların o arbaletleri sürekli doldurup germesi gerektiğini düşünün. Ne kadar önemli bir gelişme. Üstelik kundağı sol elde tutulduğu için sağ elle dikdörtgen kol kurulup bırakıldığından dolayı elden çalışıyordu. Omuzdan desteklenip ok atılmıyordu. Bir sonraki silahımız antik Çin roketi. Sudan çıkan ateş ejderhası anlamına gelen Hu Long Chu Shui denilen bir silah düşman piyadelerin ödünü koparıyordu. Düşünün ki o güne kadar roket falan görmemişsiniz ve karşınızdan ateş yağıyor gökten. Ming Hanedanlığı döneminde çok kademeli roketleri, hatta balistik seyir füzelerinin köküne atıyorlar. En eski biçim bu. İlkel roketleri ateşleyen fitilleri istedikleri boyda zamanlayıp yakıp oradan uzaklaşabiliyorlardı. Kalelerin içine de kuşatma yapıldığında bunlarla istedikleri şeyi atabiliyorlardı. Ve Arşimet pençesi. Arşimet'in hem pençesi hem de ölüm ışını var. Arşimet pençesi, Yunan mucit Arşimet biz farklı icatlarıyla fikirleri bilsek de aslında büyük bir silah yapıcısıydı. Siraküze isimli bir şehrin deniz savunmasında bu Arşimet pençesi oldukça verimli şekilde kullanılmıştır. Aslında ucuna kanca takılmış bir vinç gibi düşünün. Eğer bir gemi şehire ya da kaleye yaklaşıyorsa pençe geminin ortasına, direğin artık neresine vurursa hasar verip gemiyi dibe batırmaya çalışıyordu. Şimdi Arşimet'in ölüm ışını denilen bir şey var. Bunun gerçekliği çok tartışılıyor. Tarihte var mıdır yok mudur? Bununla ilgili ilk kaynak Siraküze şehrinin kuşatmasından 350 yıl sonra ortaya çıkan tarihçi Galen diye birisi. Tasarım mantığı basit. Birkaç aynayı kullanıp güneş ışığını gemilere, tabi denizde daha büyük bir silah bu, ya da düşmanın üstüne yansıtmasıydı. Ama gemilerde çok başarılı çünkü ahşap gemileri yakabiliyordu. İşin ilginci Mythbusters ekibi, Discovery Channel'da yayın yapan, bunun işe yaramadığını iki kez deneyle ispatladı. Ama yine de bazı tarihçiler var olduğunu söylüyor. Steam Cannon, buhar topu. Yine Arşimet'e ait bir buhar topu M.Ö. 200 yılında böyle bir silahın yapıp yapılmadığı yine tartışmalı. Ancak Leonardo da Vinci dahi Arşimet'in buhar topunun tekrardan yeni bir versiyonunu yapmış ve bunun yapıldığına inanıyordu. Baknah, kaplan pençesi. Hindistan'ın geliştirdiği bir silah. 4 ya da 5 tane metal pençenin muşta gibi bir silah takılmasıyla kullanılıyordu. Özellikle doğal olarak yakın dövüşlerde çok etkiliydi. Suikastler için de kullanılıyordu. Roma makası. Aslında korsanların kullandığı kancaya benziyor ama normalde kolun ön tarafına takılıyordu ve saldıran kişileri uzakta tutmak için kullanılan çift taraflı bir bıçaktı. Siz bunu kullanırken bir yandan da silah tutabiliyordunuz. Kılıç kullanan kişi birine saldırırken saldırıdan korunmasını sağlıyordu. Ve Napalm'in antik muadili 7. yüzyılda Bizans İmparatorluğu tarafından da kullanılan Yunan ateşi. Araplar İstanbul'u kuşattığında milattan sonra 730 yılında kullanıldığı biliniyor.
Neredeyse 10 kat daha büyük bir Arap filosunun suda yanma özelliğine sahip olan bu Yunan ateşiyle yok ediyorlar. Petrol, zift, kükürt, çam, sedir reçinesi gibi bir şeylerin karışımından olduğu biliniyor. Ve şaryotlar. Şaryotlar bildiğimiz atlı savaş arabaları. İlk milattan önce 3000 yılında Mezopotamya'da, Irak ve Suriye'nin günümüz bölgelerinde ve sonrasında da Mısırlılar altında görüyoruz bu savaş arabalarını. Sonrasında Britanya adalarına kadar geliyor. İlk çağın tankları. Üstelik bu savaş arabanın tekerleklerinin yan tarafına bıçak takılıyor ve o bıçaklar dönerken bir yandan da düşmanı biçiyor. Ordunun içerisinden bunlar belli saflarda yan yana 10 tanesi 100 tanesi geçtiği zaman piyadeleri biçerek yok ediyorlardı. Silah kalkanı çok ilginç bir silah. Kalkanın ortasında silahın geçebileceği küçük bir boşluk var ve 1544 ile 1547 arasında 8. Henry'nin kişisel koruması tarafından ilk önce kullanılıyor. Bu daha sonra gemilerde ortasında top olacak şekilde de geliştirilmiş. Yaylı üçlü hançer tek bıçaklı bir hançerken bir düğmeye basıldığı zaman mandal serbest bırakıldığında üç dişli bir mızrağa dönüşüyor. Aslında bu normalde ana silah değil, yan silah. Silahınızı kaybettiğinizde kullanacağınız ikinci silahınız. Üstelik üç parçalı çatal gibi olması rakibin silahını da yakalayıp o bıçakların arasına geçirip yan çevirdiğinizde karşı tarafın kılıcını da tutup atıyordu. İnsan yakalayıcı, man catcher, genellikle süvarileri atlarından indirmek için kullanılan uzun bir tasma gibi bir şey düşünün. Eğer süvaride, binicide zırh yoksa zaten bu tasmanın ucundaki iğneler, iç taraftaki iğneler o kişiyi öldürüyordu da. Nest of Bees, arıların yuvası. Çoklu roket atar gibi bir şey bu. Birçok okun, ucu roketli, barutla tahrik edilmiş okun altıgen tüpler içine doldurulmasıydı. 24 taneden fazla oku aynı anda fırlatabiliyordu ateşleyerek. Hem çok duman ve gürültü çıkartıyordu, düşman üzerinde ölümcül bir korku yaratıyordu psikolojik harpte. Hem de aynı zamanda aynı hedefe, hedeften şaşmadan 20 tane 24 tane ok atabiliyordunuz. Fener kalkanı. Neden fener kalkanı deniyor? Çünkü normalde fenerlere de asılabiliyordu. Bir kancası vardı. Silahların İsviçre çakısı diyebiliriz. Karanlık ortamda düşmanı kör edebiliyordunuz gözüne ışığı tutup. Sivri uçlar, kılıç bıçakları vesaire bunlarla da hasar veriyordunuz. Buradaki en büyük hikaye anladığınız gibi fener. Çünkü aniden rakibin gözüne o feneri o delikten tuttuğunuz zaman geçici olarak kör ediyordunuz. Bu gördüğünüz silahların hepsi antik dünyanın ilginç fikirleri, yaratıcı fikirleriydi. Düşmanınızda eğer bu varsa siz 1-0 yenik başlıyordunuz. Umarım bu tip videoları seviyorsunuzdur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen kanala abone olun ve videoyu beğenip bir yorum yazın.